Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Acun Ilıcalı'nın yeni çıkarttığı dijital platformda yayına başlayan MasterChef Junior var. Şimdi birçok sosyal medya kullanıcısı bu komik kareleri ve alıntıları sizlerle paylaşmış. Hep beraber izleyelim. Bazı sosyal medya kullanıcıları MasterChef'teki yarışmacılarla MasterChef Junior'daki yarışmacıları birbiriyle karşılaştırmışlar. Ben daha krepin ayarını tutturamıyorum, şunlara bak şeklinde hayretlerini içeren kullanıcılar da var. Ekranlarda gördüğünüz çocuk yarışması ise Acun Ilıcalı'nın küçüklüğüne benzeten birçok Twitter kullanıcısı var. Şu iki resme 10 saniye bakınca istemsizce basit bir şekilde şampiyon olacağım diyorsunuz. Şu çocuğun özgüveninin yarısı bende olsaydı ÖSYM yollarında sürünüyor olmazdım. Helal sana. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.